Kıymetli dostlarım, bugün size Azerbaycan Bakü'den seslenmek istedim. Çünkü bir haftadır böyle uzak kaldım, çekim yapamadım. Ee, biraz e, yazarlık akademisine ara verdim bir hafta. Ama birkaç güne kadar dönüyorum. Yazarlık Akademisi dördüncü bölümle e, yeniden e, sizlerle videolarımızı paylaşacağımı söyleyebilirim. E, çok güzel bir konuya değineceğiz. E, diyaloglar ve karakterlerle ilgili çekimlerim olacak. Onları sizlerle paylaşacağım. Ama bugün böyle Bakü'den size seslenmek istedim. Burada kaldığım yerde, kaldığım otelde her katında kütüphaneler var, kitap rafları var ve Rus edebiyatından, Azeri edebiyatından ve dünya edebiyatından çok harika kitaplar var. Şöyle baktığım zaman aslında yaprakları sararmış, belki kırk elli yıllık, altmış yıllık, seksen yıllık, yüz yıllık kitaplar bile var. Ve beni çok mutlu etti bu. Yani e, benim mesela dedemin bir kütüphanesi vardı ve o kütüphanesinde yine yüz yüz elli yıllık, iki yüz yıllık kitaplar vardı. Ama bugün e, baktığım zaman bugünümüze o kitaplardan hiçbirinin elimizde olmadığını maalesef üzülerek e, görüyorum. E, yani koruyabilmek önemli. E, biz biraz toplum olarak çok fazla koruyamıyoruz bazı şeylerimizi ve burada her şeyin korunduğunu görmek beni çok duygulandırdı gerçekten. Tarihlerine çok güzel sahip çıkıyorlar. Binaları eski olmalarına rağmen tarihi binaları günümüze öyle bir uyarlamışlar ki yani bugünün şartlarına göre içleri yapılmış, edilmiş fakat orijinali bozulmadan hala kullanımda iki yüz üç yüz yıllık binalar hala işte ev olarak, otel olarak, iş yeri olarak kullanılıyor, banka binası olarak ya da devlet binası olarak kullanılabiliyor. E, bu da çok güzel bir şey. Ben çok takdir ettim Azerbaycan e, milletini, yönetimini gerçekten bu anlamda e, çok takdire şayan. E, dediğim gibi hangi kafeye, hangi restorana da girsek e, hep kitaplar bulduk. Hep böyle güzel şeyler bulduk. Mesela bu yeni bir kitap, çok eski değil aslında. otuz yıllık bir kitap falan ama çok daha eskiler var. Hani Rusçayı çok anlamadığım için maalesef okuyamayacağım. Ama bugün e, bu Azerbaycan e, yeni kitaplarından biraz size böyle e, şu elimdeki mesela şiir kitabı, bu şiir kitabından bir şeyler okuyacağım. E, gerçekten inanılmaz bir e, ambiyans var burada. Ben takdir ettim. Yani buradaki e, korunmacılığı, insanların davranışlarına, mesela ben şimdi burada çekim yapacağım diye bütün otel ekibi böyle emrime amade, amade oldular. O kadar böyle naif ve zarif davranıyorlar ki inanılmaz.
Evet, e, şimdi size bir şiir kitabından e, küçük bir şiir okumak istiyorum. E, Azerbaycan diliyle okumaya çalışacağım. Çünkü benim de Arapça dilim olduğu için, Arapçayı iyi bildiğim için e, bu dile çok fazla zorlanmadan okuyabiliyorum. E, Şirin Hanım Kerim Beyli Şadıman yazarın adı. Ötelerden Gelen Sesler demiş. Hatta bu ikinci kitabıymış. İlki yok, burada göremedim. Belki başka bir haftadır. E, şöyle bir şiir seçtim sizler için. Bu kadar bağlıyken, bu kadar bağlıyken kalbim kalbine, günahkar oldu gözü, gözü ayrıldık. Düştü aramıza bu hasret yana, ta lela geldik söz söze ayrıldık. Ela indi indi alışan ürək, hasratla usalla barışan ürək, uzak ekserlarda yarışan ürək, durdu acıyla üz üze ayrıldık. Ömrümün goyleri yaranlıq gecə, sonsuz duyğularım coşar indice. Qalim huzuruna yalvarım necə, haşırdı yena göz, köze ayrıldık. Ey tale görürsen gözümde telaş, yene babaqlarda gelanib yaş. Axsı dərdi sərdan ağırlaş baş, heç tuş olmadı iz ize ayrıldık. Evet, çok güzel bir şiir ve bu bütün kitap, bakın kocaman, e, yaklaşık dört yüz elli sayfa bir kitap ve bütün kitap şiir dolu. Şimdi edebiyatta e, yazı, yazarlıkta daha doğrusu şiir yazmak zordur arkadaşlar. Yani bir romanı, bir kitabı, bir öyküyü yazarsınız ama şiir başka bir şeydir. Hadi bir şiir yazdınız, on şiir yazdınız, yirmi şiir yazdınız ama bir kitap dolusu şiir yazmak, orada edebi bir akımla bunu e, duyguları vurgulamak, onları anlatmak, içindeki iç sesiyle bunları aktarmak e, gerçekten e, bir yetenektir. Yani bunun şairliğin eğitimi yoktur. Şairlik yürekten gelen bir şeydir. Her ne kadar hani bazen diyorlar işte eğitim şart, tamam, amenna, ama şairlikte yetenek de şarttır. Çünkü yüreğinizden kopanı yazarsınız, şiir yaparsınız ve burada e, o kadar böyle yürekle yazılmış şiirler var ki hatta keşke e, bu kitabı bulabilsem, bir yerden satın alabilsem soracağım burada. Çünkü çok hoşuma gitti. E, burada da yine şimdi diğer bir kitaptan da size e, bir şeyler okuyacağım. E, burada da Komedyalar diye bir aslında tiyatro gösterimini anlatan, birazcık da senaristliği, e, senaristliği anlatan bir kitap bu. Çünkü orada tiyatroların sahnelerinden toparlanmış bir kitap var.
Evet sevgili dostlarım, ne dedik? Dedik bir tane de böyle e, komediyalar işte diye bir kitap buldum buradan. Aslında tiyatro sahnelerinin e, tamamından e, betimlemeler yapılarak yazılmış bir kitap ve orada bu sahneleri direkt alarak tiyatrocu oynayabilir. O derece yani aslında bir senaryo kitabı gibi bir şey. E, Rahman Elizad diye, Elizade diye birisi yazmış bunu. Beyefendi galiba Rahman olduğuna göre. Komediyalardan şöyle size küçük bir diyalog okumak istiyorum. Ee, bu yazar adayı arkadaşlarımıza da ışık olacak. Bakın burada e, mesela eylemi de anlatmış. Diyor ki Eybulla evlerinden şıhır. Şıhır çıkar demek yani. Ee, Abbas sıkıyleti gösterir. Bakıram buna gülmek tutur meni, gadan alım zinetsiz tariki deyari olan sürsümükte öz kıymetini hürmetini itirir. Bunun üstündeki kızıl gümüş itmeyince üç yüz doksan yaşı vardı. Şeyhbulla deyirdi, hansı hanınsa kızıdır, zineti itinden sonra bu yazda düştü hamının gözünden. Bakıram buna gülmek tutur meni, gadan alım. Yazığın başına gah bahah doyurlar, gah vurup yolunu sındırırlar diye ve şöyle başlıyor diyaloğa. Şeyhbulla sabahınız hayır diyor. Abbas seher seher here gala kadın alım. Şeyhbulla işe gidirem. Abbas həceyram bize de gedek tamamını oyadak. Ritmik gammastika ile meşgul olaq. Eva keçir diyor sonra. Çinkiz Şeyhbulla muallim bu akşam size sürpriz göstereyim. Şeyhbulla olmaya zinetleri tapmışız. Çinkiz aşamadık dözün. Bu şekilde diyaloglarla önce eylemleri anlatıyor, sonra da diyaloglara geçiyor. Tıpkı bir senaryo gibi. Daha sonraki zaten bizim yazım e, derslerinde senaryolara da değineceğim ben. Çünkü senaryo yazmanın ve roman yazmanın arasındaki farklardan da bahsedeceğim e, ileriki çekimlerimizde. E, burada senaryoda çünkü eylemleri anlatıyoruz. Eylemleri yaşatıyoruz daha doğrusu. E, ve orada duygu anlatmıyoruz. Mesela senaryolarda duygu anlatılmıyor ama romanlarda, hikayelerde, öykülerde duyguların dibine kadar, sonuna kadar böyle e, uzun uzun anlatabiliyoruz. Aradaki fark, işte en büyük fark da bu. Diğer bütün aradaki farkları tabii ki anlatacağız. E, ama bugün size böyle birazcık da e, senaryolardan bir örnek göstermek istedim Azerbaycan diliyle. E, sevgiler.
Evet, burası bakın, e, iç mekanlar e, saksılıklarla böyle bir bahçeye çevrilmiş. Yani bildiğiniz bahçe yaratılmış ve o bahçelerin arasında da e, harika kitaplıklar var. Şöyle bir göstereyim buradan. Bakın bunlar Rus edebiyatından, Azeri kitapları tutun, Farsçaya kadar, Arapçaya kadar kitaplar var burada. Türkçe de var biraz ama daha az. Genelde böyle e, eski Rus edebiyatının kitapları ve gittiğiniz her mekanda e, aşağı yukarı böyle kitaplıklara rastlıyorsunuz. Bu inanılmaz bir şey. Şöyle. Ve her şeyde çok kalite var. Yani kullanılan dekorlar, malzemeler çok özenle seçilmiş. Mutlaka yeşilliklere çok önem verilmiş. Bakın burada yine kocaman bir kitaplık var. Ve ben hangi kitabı inceleyeceğimi şaşırdım doğrusu. Ee, Azerice yazan kitapları rahat okudum. Onu söyleyebilirim. Yani Azerbaycan Türkçesi aslında bizim eski Türkçe dediğimiz e, Türkçeden, Türkçe kelimelerden oluşuyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. O yüzden ben rahat anladım. Hani çocukluğumda da e, bugün bize Türk sinemasında konuşulan dil hani garip geliyor. Bazen gülüyoruz bile, komedi gibi geliyor ama aslında öz Türkçe o. Şu an konuştuğumuz Türkçe daha evrimleşmiş. E, böyle bir hale gelmiş. E, burada kuşlar var, sevimli kanaryalar sabahleyin ötüyor böyle ve e, deniz manzarası karşıda, şehir manzarasıyla çok güzel ortamlar, mekanlar var. Ben çok beğendim. Ee, özellikle temizlik, özellikle temizlik çok hoşuma gitti. Bunu söyleyebilirim. Bütün mekanlarda temizlik var ve sanata çok önem veriliyor. Her yerde piyanolar, akordiyonlar ve kullanılıyor bunlar. Akşam burada böyle güzel bir sahnesi var. Sahnede de mutlaka klasik müzik. Evet, burada da sevimli dostumuzu <laughs> göstereyim. Sabah çok ötüyordu ama şu an suskunlaşmış. Her köşede bir tane kanarya, bir tane muhabbet kuşu var. Evet, buradan da şehri görebiliriz. Evet, şimdi e, kaldığımız otelde e, arkadaşlarla biraz sohbet etmek istiyorum. Ve size buranın e, Azerbaycan'la nasıl konuştuğumuzu, buranın halkının güzelliğini biraz anlatmak istiyorum. Evet, Narida Hanım da burada.
Selam.
Şimdi e, güzel kaldığımız Şapir Otel'in e, en üst katındayız, terasındayız ve Narida Hanım'la birazcık sohbet edeceğiz. Şöyle biz tripodumuzu bırakıyoruz buraya. Şöyle yapalım mı? Ya da şöyle mi gelelim Narida? Nasıl gelelim? Sizi de alalım buraya.
Ee, evet, Naida, bize ne anlatmak istersin Azerbaycan'la ilgili? Burada nasıl geçiyor günler, neler yapıyorsunuz? Yani genelde e, buranın insanı neyle uğraşır? Çok kitap okunuyor gibi gördüm burada. Her yerde kitaplık var, her yerde kütüphaneler var. Siz de kitap okur musunuz?
Bəli. Ə, hətta mən kitab oxumaqla yanaşı özüm də kitab yazıram. Mütaliə etməyi sevirəm. Yəni
Yazmayı da düşünüyorsun. Çok iyi.
hətta yazıyorum belə.
Harika.
Başlamışım. Bitirmek için uğraşıyorum.
Öykü mü yazarsın mesela, şiir mi yazarsın, neler yazarsın?
Hepsini yazacağım.
Hepsini.
Evet. Şiir de yazarım. Evet.
Edebiyat yani. Çok iyi. E, burada galiba e, insanlar e, kitaba çok önem veriyor, e, çok kıymet veriyor. Ben bir yazar olarak bundan çok mutlu oldum. E, bu şekilde halkın kitaba düşkünlüğü, yani çünkü karşımızda sosyal medya var. Facebook var, e, Instagram var ve bunlar varken insanlar kitap okumaya meyletmiyor. Ama Azerbaycan halkı galiba e, bu anlamda e, çok daha iyi, yani kitap okuyorlar. <laughs>
Evet. Oluyor öyle. Ee, biz daha çok e, herkes üniversiteye hazırlanıyor, bir şey yapıyor diye. Herkes artık o küçüklükten o havsayla büyüdüğü için artık büyüdüğü zaman da e, araştırıyor, bir şeyler yapıyor.
Evet.
Onun için okuyor.
Sorguluyor, araştırıyor.
Evet.
Evet, bu çok güzel bir şey. Yani e, sorgulayan bir toplum, araştıran bir toplum her zaman için ileriye taşır kendini, ileriye götürür. Burada da en büyük zaten ispatını görüyoruz. E, ne kadar süredir burada çalışıyorsunuz?
Ben dört aydır çalışıyorum burada.
Dört aydır çalışıyorsunuz.
Evet.
Daha sonraki zamanlarınızda kışın okuyor musunuz? Üniversite mi var?
Evet. Üniversite.
Şu an part olarak çalışıyorsunuz o zaman. Yani dönemsel.
Ya evet.
Çok iyi ya. Çok memnun oldum Nadia.
Ben de sizden.
Ee, böyle e, sizin Azerice dilinizden bir şeyler duymak istedik. İzleyicilerime göstermek istedim. Ee, zaten otelinizi çok sevdim. Ee, sevgili arkadaşlar, buraya kim gelirse Azerbaycan'a Şapir Otel'de konaklamayı mutlaka seçin. Çünkü gerçekten mükemmel yemeğiyle, hizmetiyle, her şeyle. Sevgiler.